Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, küçük bir oyun oynamayı düşünüyorum arkadaşlarıma. Diyeceğim onlara ben hamileyim. Bakayım onlar buna nasıl e, bir tepki gösterecek. Şu an he, WhatsApp'tan arkadaşları aramaya başlayacağım. Artık hangisi hatta düşerse o şakamın mağduru olacak. Ve birinden başlayacağım şimdi. Kimden başlasam diye düşünüyorum. Ee, Yazgı'yı aramayı düşünüyorum. Arayalım ve tepkisini ölçelim. Çalıyor.
Alo.
Alo canım, ne yapıyorsun?
Cani ne? İyiyim kurban valla annemlerdeyim.
Seninle çok önemli bir konuda konuşmak istiyorum canım, müsait misin? Acil.
Alo.
Beni arar mısın? Sesin gelmiyor.
Söyle Cani.
Evet, çok önemli, seninle konuşmak.
Ararım ararım hemen arıyorum.
Seninle konuşmak istiyorum, çok acil. Arkadaşlar WhatsApp'tan aradığım için hatta düşmüyor. Onun için beni normalden aramasını istedim. Bekleyin. İnşallah bana kızmaz. Ay, arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Bana nasıl bir tepkiyle karşılık cevap verecek belli değil. <laughs> Arıyor. Alo.
Yok. Efendim Cani ne yapıyorsun?
Cani kusura bakma, rahatsız ettim seni.
Hayır bir tanem estağfurullah buyur nasılsın?
Yola hiç iyi değilim Cani.
Hayırdır inşallah.
Sana nasıl diyeceğimi bilmiyorum ki.
Söyle bir tanem hayırdır.
Ya. Alo.
Efendim kurban dinliyorum ben seni.
La gittim hastaneye, tamam mı? Başım dönüyordu filan.
Ee?
Alo.
Virüs mü? Allah korusun sus ya söyle artık çatlatma adamı.
Kanka virüs değil.
Alo.
Alo, sesim geliyor mu? Ses gidiyor ses. Şebekeden ses gidiyor.
Kızım sen ağlıyor mu gülüyor mu anlamadım.
Kanka ağlıyorum, ağlanacak haldeyim. Virüs değil de virüsten daha beter bir sıkıntım var benim.
Ne oldu? Söyle bir tanem elimden geldiğince yardımcı olurum ben sana.
Canım bir şey diyeceğim ama aramızda kalsın lütfen. Bizimkilere nasıl diyeceğimi şey yapamadım.
Bak,
Ee, konuyu aktaramadım. Ben de dedim benim en yakınım sensin. Onun için ilk seni aradım. Aklıma sen geldin.
iyi yaptın.
Ee, ya ben ilk sevgilimle, tamam mı? Söyleyeyim, ilişkiye girdim.
Tamam.
Miştim.
Ciddi misin?
Ciddiyim ciddiyim. Şu an de testim çift pozitif yani.
Ne? Ya yalan söylüyorsun. Beni kandırma Li.
Ya ağlıyorum ağlıyorum.
Dilan bak beni kandırma. Bak ben hassasım, üzülürüm. Ha yapma böyle aşkım.
Ben sana neden yalan söyleyeyim ki? İlk aklıma sen geldin.
Ciddi misin sen? Dilan. Kurban, kurban nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Allah'ım ya.
<laughs> Neyse işte ne yapacağımı bilmiyorum. Gelebilir miyim yanına?
Cani annemlerdeyim ben.
Tamam o zaman yarın beni ara, tamam mı mutlaka?
Gel. Sen
Evdeyim.
neredesin sen? Neredesin?
Ben şimdi evdeyim. Ne yapacağımı bilmediğim için seni aradım.
Tamam. Hiçbir şey yapma, sakin ol. Yarın ben seninle buluşacağım.
Tamam canım benim.
Bugün bir tanem, bir tanem uyu bugün.
Seni çok seviyorum.
Allah'a tevekkül et, hiçbir şey yapma. Yarın da halledeceğiz Cani.
Kanka.
Efendim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kurban. Ya ağlamam geliyor ya.
Şaka yaptım, şaka şaka. <laughs> Ya şaka yaptım güzelim.
<laughs>
Seni çok seviyorum. <laughs>
Ya kızım niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Ya seni çok seviyorum. Seni e,
Ben sana dedim bak hassasım yapma dedim ya.
seni çok seviyorum, tamam mı? Ama emin ol, sana yemin ederim bunu asla unutmayacağım.
Ben de seni. Ha. Ya saçmalama ya. Sen benim her şeyimsin ya. Yarın sabah istediğim buluşmaktı seninle.
Sen de benim canımsın canım. Seni çok seviyorum Yazgı.
Ben de seni seviyorum.
İyi ki varsın valla, seni iyi ki tanımışım.
Yani iyisin değil mi? Bir sıkıntı yok.
İyi ki seni tanımışım ve en iyi dostlarımdan biri olduğunu kanıtladın. Çok teşekkür ederim.
Kurban olurum ben sana.
Allah korusun.
Saçmalama, ben her zaman, her zaman.
Ben onu sana şaka yaptım dedim. Bakayım tepkini ölçeyim hani yanımda olur musun olmaz mısın gibisinden.
Ay Dilan çok kötüsün böyle ama sana çok üzüldüm. Ne yapacak bu kız diye içim içimi yedi ya. Gözümden yaş geldi kızım ya.
Kurban olurum senin o gözündeki yaşa. Allah korusun. Öyle bir şey yok kurbanım.
Kızım elim ayağım titredi ya.
Sevgilim de yok. Ee, sevdiğim insan da yok. Allah bin şükür öyle bir durum da yok.
Sen böyle şeyler yapacak bir insan değilsin zaten. Cahil değilsin.
Aynen aynen. Teşekkür ederim yanımda olduğun için.
İyisin değil mi Cani? Bir sorun yok.
Yok yok, seni özledim. Seni çok seviyorum.
Ay canımın içi, ben de seni çok seviyorum kurban. Ne olur kendine çok dikkat et, tamam mı?
Sen de kendine dikkat et hayatım. Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim.
Canımsın, en yakın zamanda buluşalım olur mu?
Sana el sallayayım. Efendim?
En yakın zamanda buluşalım inşallah Cani.
Tamam, bana el salla.
Salladım.
Seni seviyorum. <laughs> Kendine iyi bak.
Ben de seni seviyorum canımın içi. Hadi öpüyorum kurban seni.
Çok değerlisin benim için, unutma. Görüşürüz.
Benim için çok değerlisin. Şu an iyisin ya, içim rahatladı.
Çok iyiyim ulan, hem de sayende çok iyiyim. <laughs>
Ay canımsın, ben her zaman senin yanındayım. İyi günde değil, kötü günde, ona göre.
Allah razı olsun. Unutma.
Tamam mı canım?
Bunun karşılığını göreceksin. Hadi görüşürüz.
Tamam bir tanem benim. Hadi görüşürüz canımın içi. Bay bay.
Bay bay. Rojbin'i arayacağız. Bakalım o nasıl bir tepki verecek bize. Hadi bakalım.
Alo.
Alo. Rojbin.
Efendim. Efendim canım.
Müsait misin? Seninle özel konuşmak istiyorum da bir müsait olur musun? Seninle konuşmam lazım acil. Çok acil.
Tamam. Buyurun canım. Alo.
Rojbin, sana önemli bir şey demem lazım. Çok önemli hem de.
He?
Sana çok önemli bir şey demem lazım.
Buyur söyle canım.
Ya nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Konuya nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. Ee, benimle alakalı ama hani söyleyemiyorum.
Ee?
En yakın seni, kendime yakın hissettiğim için seni aradım. Ee,
Evet.
ya ben e, hastaneye gittim, tamam mı?
Ee?
Kliniğe gittim. Ben e, ilk sevgilimle ilişki yaşadım ya. E, şu an hamileyim ama.
Yalan.
Ciddiyim. Ama bunu bizimkilere ben nasıl diyeceğim?
Yalan.
Anlamadım. Sana testi mi yollayayım?
He?
Sana testi mi yollayayım? Bana yardımcı olman için seni aradım.
Şaka mı bu?
Değil değil, ciddiyim vi.
Sen, sen YouTube mu çekiyorsun?
Arkadaşımsın. Ya
Ne yapıyorsun beni? Kameraya mı alıyorsun?
öyle bir şey yapsam seni aramazdım. Geri zekalı. Adam akıllı sana bir konuda yardım et, yardımını istiyorum. Senin yaptığın şeye bak.
Şimdi sen ciddi ciddi gebe misin?
Evet, hem de bir buçuk aylık.
Oha!
Ciddiyim vi.
Yalan.
Ciddiyim ciddiyim. Rapor var bende vi. Sana birazdan WhatsApp'tan atarım hem de.
Yemin et.
Yeminle vi.
Erre ben o. Ne zaman oldu bu olay?
Bir ay, bir buçuk ay, bir buçuk iki ay önce.
Erkek kim?
Bizim mahalleden bir çocuk.
Kimdir?
Abdurrezzak.
O kim lan, böyle isim mi olur? Abdurrazzak.
O kim?
Of of. Onu bana hatırlatma, zaten yaptığım en büyük hata o, biliyor musun? Şimdi bizimkiler duysa beni kesecek.
Ee,
Ne yapmam lazım? Çocuğu nasıl aldırmam lazım? Bizimkiler duymadan ben ne yapmam lazım? Akıl.
çocuğu aldırma.
Ne yapacağım ben çocuğu aldırmasam?
Ee,
Yanına kim?
ilaç, ilaç iç, tamam mı? İlaç iç, çocuk karnında ölsün. Sonra öldükten sonra e, başka bir ilacı var. Çocuğu anne anne karnında öldürdükten sonra parçalara ayırıyor ve idrar yolundan çıkıyor o parçalar.
Öyle mi yapayım? Hangi ilaç bu?
Öyle yap. Ee, vallahi ilacın adını bilmiyorum da.
Tamam, bana atarsın, bir de yarın, yarın yanıma gelirsin.
Ben düşük yaptığımda...
Tamam, bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum.
He?
Kimseye söyleme ha.
Yok yok. Ya şu an ben şoktayım. Ciddi, bu gerçek olamaz. Sen, sen ve bir erkekle ilişkiye. Ben o rüyamda görsem inanmam.
Neden ya? Ağlıyorum ben, ağlıyorum, ağlıyorum. Beni kimse anlamıyor. Çok sinirlendim. Canım yanıyor. Bilseydim öyle bir şey yapmazdım.
Dilara şaka de lütfen.
Keşke şaka olsaydı.
Hadi şaka de de gülelim beraber.
Keşke şaka olsaydı, biliyor musun?
He?
Keşke şaka olsaydı da gülseydik beraber.
Sen ciddi ciddi yaptın mı öyle bir şey?
Maalesef yaptım.
Bu çocuk kim?
Abdülrezzak dedim ya. Bizim Kamil onun oğlu.
E tamam kimdir, kimlerdendir, necidir?
Bizim Kamil onun oğlu.
Kamilo kim la?
Berke'den.
Allah aşkına ne saçmalıyorsun sen ya?
Sana durumu izah ediyorum.
Şimdi ciddi ciddi gerçekten var mı ya?
Şaka şaka, geri zekalı. <laughs>
Oğlum sen nasıl bir psikopatsın la? Resmen beynime ağrı girdi.
Kameraya el salla. <laughs>
Ya bak ama ya benim içim temizdir ha. Yemin ediyorum benim içim temizdir.
Senin içine tüküreyim, çocuğu öldürdün.
Ben sana en başta dedim.
Çocuğu öldürdün geri zekalı. Teşekkür ederim tatlım yanımda olduğun için.
Ulan sen bana diyorsun çocuğu aldır.
Ay, senin ağzına tüküreyim, çocuğumu öldürdün.
Sen, sen bana diyorsun çocuğu aldıracağım, ne yapayım?
Doğmamış bebeğimin katili Rojbin arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
Doğmamış bebeğimin katili Rojbin. Söyleyeyim ben size. <laughs>
Varek, varek bana diyorsun işte.
<laughs>
Belki sen diyorsun e, çocuğu öldüreceğim, ne yapmam lazım diyorsun. Ben sana daha kısa yöntemini söyledim. İlacı iç öldür. <laughs>
Allah razı olsun. Yanımda olduğun için de teşekkür ederim. Seni seviyorum. El salla kameraya el.
Sen şu an ciddi ciddi beni YouTube'a mı çektin?
<laughs> Birazcık öyle oldu tatlım.
Başka kurban mı bulamadın kendine?
<laughs> Bulacağım bir dahakine. Hadi öptüm tatlım. Gene ararım seni. Arkadaşlar şimdi de Duygu'yu arayacağım. Duygu'yu aradıktan sonra bakalım onun tepkisini ölçeceğiz. Arıyorum. Arıyorum. Ve sesi size gelsin.
Efendim kanka.
Kanka ne yapıyorsun?
Efendim kanka.
Kanka.
Hiç kanka. Efendim kanka.
Ne yapıyorsun?
Hiç kanka sen?
Hiç ya, benim canım çok sıkkın, sana e, aradım. Sana anlatmam gereken bir konu var ya.
Niye kanka, ne oldu?
Ya hastaneye gittim, tamam mı?
Evet.
Çok kötü bir sonuçla karşı karşıya geldim. Bir müsait, müsait bir yere gider misin? Bir konu konuşacağım da sana, önemli hem de çok önemli. Alo. Kanka ne yapıyorsun?
Hiç kanka, valla komşulardaydık işte, dışarı çıktık yemek.
İyi yaptın ya, seninle çok acil bir konuda konuşmam lazım le.
Konuş kanka.
Hastan. Ha kanka bizimkilerden e, gizli saklı bir kötü bir şey yaptım. E, nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Kim? Kimden?
Dur sana hemen anlatayım birazcık. E, iyi diyelim. Ben bugün gittim bir test yaptım. Tamam mı? Hamile çıktım.
Kanka saçmalama.
Çok ciddiyim. Bu şu an kağıtlar elimde ve ne yapacağımı bilmiyorum.
Nasıl hamile çıktın kanka? Biriyle mi girdin ilişkiye?
Hı hı.
Yalan atıyorsun.
Ciddiyim. İşte elimde şeyler var ama sonuçlar var.
Kanka yalan atıyorsun.
Ciddiyim. Sen şu an elimde sonuç var.
Hay ben sana inanmıyorum.
Sonuç neyine inanmıyorum. De Park Hastanesi'nde bugün yaptım.
Oha kanka, sen kimle girdin ilişkiye?
Alo. Sesin kesildi.
Efendim?
Kanka.
Geliyor.
Heh.
Ha, söyle.
Kimle girdim? Arkadaşımla girdim. İsmi Abdurrezzak.
Abdurrezzak soyadı.
Kaya.
Oha kanka mal mısın?
Ya dur sana bir şey diyeceğim. Ben nasıl, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Aileme ne diyeceğimi bilmiyorum. Ee, zırt pırt bana diyorlar senin neyin var? Hep böyle e, midem bulanıyor, kafam dönüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Dilara, ben hele hiç bilmiyorum.
Ya
Yaptığın yan çok yanlış bir şey.
sanki bilmiyorum. Ne yapmam lazım?
Nasıl öyle, nasıl öyle bir şey yaparsın Dilara?
Ben bilmiyorum. Yani elim bir, bir, bir anda oldu biliyor musun? Hani böyle bilmiyorum ya, anlattırma bana.
Valla Dilara ne diyeceğimi bilmiyorum sana şu an.
Aşk olsun, ne diyeceksin ki bana? Zaten canım sıkkın. Ve arkadaşımı şu an sessize aldım.
Hele senden hiç beklemezdim öyle bir şey.
<laughs> Ben de nasıl böyle bir şey bekliyorsunuz?
Kendimden beklerdim, senden beklemezdim biliyor musun?
Aşk olsun işte. Ben de anlam veremedim. Ne yapmam lazım?
Ama ben hala inanamıyorum.
Ne, yap- ne, ne yapmam lazım, ben ona anlam veremiyorum.
Kanka ne yapacaksın ailene söyle.
Ailem beni keser, öldürür, biçer.
Ceylan'la konuş.
Ceylan'ı aramıyorum. Ceylan'la küsüz.
İyi. Ben konuşayım mı Ceylan'la?
Ne diyeceksin ki kıza?
İşte bu konuyla ilgili kanka konuşalım.
Şaka yaptım şaka, geri zekalı. <laughs>
Mal yemin ederim ben de <laughs> ben de senden hiç beklemiyorum yani. Şu an gerçekten çok şoktum.
Ya kanka el salla el salla YouTube'a.
Mal.
<laughs>
Gerizekalı mal.
Seni seviyorum.
Ödümü patlattı.
Teşekkür ederim bu arada.
Niye?
Yanımda olduğun için kanka. Yani destekçi çıktığın için.
Her, her zaman kanka ya saçmalama.
Sağ ol kanka. Değerlisin. Şimdi arayacağım, hadi bakalım o ne tepki verecek. Alo. Canım ne yapıyorsun?
Vallahi eniştenle konuşuyordum. Kocamla konuşuyordum.
Enişte he, selam söyle. La sana bir şey diyeceğim.
Aleykümselam.
Benim canım çok sıkkın. Bir konu var çözemediğim. Ee, bana yardımcı olur musun? Şimdi
Nasıl, nasıl sesin şey oluyor anlamadım.
sesim gelmiyor mu sana?
Sesin yankı yapıyor.
Alo, telefonum yere düştü kanka az önce, ondan belki de.
Evet, dinliyorum.
Kanka e, ben bugün hastaneye gittim, ne söyle he. Ee, çok kötü bir sonuçla karşı karşıya geldim.
Eh,
Bana doktor dedi ki hamilesin.
siktir amık ne dedin?
Kanka bana dedi ki hamilesin, hamile. Bir buçuk aylık.
Ee,
Ne?
şaka mı yapıyorsun?
Hayır gayet ciddiyim, bende raporlar bile var şu an elimde.
Amık ben senin kız olduğundan bazen şüpheleniyorum. Sen çocuğu nasıl yapacaksın?
Ne kadar şerefsizsin ya. Benim canım sıkkın. Sen şerefsizlik peşindesin ya. Geri zekalı.
<laughs> Şerefsiz.
İnanmıyorum Kuba. Bunu başkası dese hadi belki inanırdım ama bunu senden beklemem ben.
Ama işte şu, şu an raporlar öyle göstermiyor kanka, hamile olduğum görülüyor, hem de bir buçuk aylık.
Çüş. Bir de benden önce doğur ne olur.
Ne, ne saçmalıyorsun kanka, bana yardımcı olur musun? Ben ne yapmam lazım? Hani aileme ne demem lazım? Ne, ne yapmam lazım? Abi biz, ya bir çözüm bul bana, aklım duracak sanki.
Onu bunu bırak da sen kiminle yattın şerefsiz.
Ya, Berkecan'la.
Berkecan kimdir lo?
Bizim üniversiteden bir arkadaş.
He, bir anlık yani.
Bir anlık zevkime yeni düştüm.
İyi bok yedin.
Düzgün konuş ya. Neyse ben ne yapmam lazım?
Oğlum ne bileyim ben ya.
Ne?
Ne bileyim ben şimdi sen öyle bir şey söyledin. Bana inandırıcı da gelmiyor ama.
Aşk olsun.
Valla ne bileyim git aldır yani ne yapacaksın ya da evlen.
Ben onunla evlenemem. Ayrı dünyaların insanıyız biz abi.
Niye?
O zengin çocuğu
He, yatakta aynı dünyanın insanıydınız zaten. Ağzına sıçtım.
senin ağzına tüküreyim mi? Öyle bir şey olsa demek ki bana hiç yardımcı olmayacaksın, onu anladım kanka.
Şerefsiz bak herkesten beklerim senden beklemem.
Ya yalanına tüküreyim gerizekalı.
Anladın mı? <laughs> Bak yemin ediyorum bak herkesten beklerim ama senden asla beklemem.
Ya he he şerbetli. İnsan biraz yardımcı olur.
Oğlum sen kendin demiyor muydun erkeklerden tiksiniyor?
Senin gibi arkadaşın Allah razı olsun. Allah razı olsun senden. Allah razı olsun senin gibi arkadaşa.
<laughs> Her zaman bebeğim, her zaman beklerim.
YouTube'da kendini izlersin kanka artık. Teşekkürler. <laughs>
Görüşürüz. <laughs>
Senle kal gerizekalı. <laughs> Şimdi de Süreyya arkadaşımı arayacağım. Bakalım onun tepkisi ne olacak. Ölçelim. Alo. Canım ne yapıyorsun?
Efendim Diloş'um.
Aşkım ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım teyzemler biz de oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sana çok önemli bir konuda e, fikir danışacaktım yani. Bana yardımcı olur musun? Müsait bir yere gel, seninle konuşacağım.
Tabii buyur. Buyur buyur.
Ya of, nasıl diyeceğimi de bilmiyorum. Ben tamam.
Direkt atla, ben hiçbir şey yanlış anlamam.
Tamam direkt hemen konuya gireyim. Kanka ben hamileyim.
Ne?
<laughs> Sen direkt konuya atla dedin.
Ne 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 anlamadım?
Ben şey işte duydun duydun.
Aslında duydum da kulaklarıma inanamıyorum. Bir kere daha duymak istiyorum.
Senin duymana tüküreyim mi?
Ben ben asla senden öyle bir şey beklemem. Asla beklemem.
Ama kanka sonuçta öyle göstermiyor.
Ben inanmam. Sonuçlar yanılır. Gene ben yanılmam bu konuda. Yani hiç beklemem senden böyle bir şey.
Ya sen kralsın ha.
Asla yapmaz.
YouTube videosu çekiyordum. Sen kralsın.
Ha, gerçekten mi?
Teşekkür ederim. Bir inanmayan sensin. <laughs> Bir de iki üç tane de var neyse.
<laughs> Kral, kral olan sensin. Sen de benim arkadaşım.
El salla el salla kameraya.
Kız nasıl ben nereden el sallayacağım Allah seni?
Salla salla ben görüyorum. <laughs>
İyi bakalım.
Teşekkür ederim bana güvendiğin için.
Rica ederim canım benim.
Peki öyle bir şey olsaydı bana tepkin ne olurdu?
Öyle bir şey olsaydı ben yine beklemezdim. Eğer varsa yani ne diyebilirim ki?
Öyle bir şey olsaydı tepkin.
Kafanı kırardı. <laughs>
<laughs> Ya tamam, hani nasıl bir yardımda bulunurdun?
Nasıl bir yardımda bulunurdum? Yani bilmiyorum.
<laughs>
Bence ben şu telefonu kapatıp baya baya bir düşünürdüm yani. Nasıl bir yer?
Senin ağzına tüküreyim şuraya. <laughs>
<laughs> Şok olurdum yani Dilara.
Zaten önce de şok oldum başta.
Giderdim, giderdim işte şey hamile bırakan çocuğun kulaklarını çekerdim. İlla da nikah kıyılacak, evleneceksiniz, başka yolu yok.
Allah'a şükürler olsun, öyle bir şey yok.
Benim bacımı yarı yolda bırakamaz kimse.
Teşekkür ederim canım benim. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Sağ ol, var ol.
Allah senden de razı olsun.
YouTube'da kendini görürsün artık. <laughs> Arkadaşlar hepinize birer birer teşekkür ediyorum.
Tamam tamam.
Şakama hepiniz şahit olduğunuz için hepinize de gene de birer birer teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. İlk öncelikle Yazgı cansın. Rojbin sen de kralsın. Biraz çocuğu ölmeyen, doğmayan çocuğumu öldürdün. O başka mesele senin. Sen benim katilimsin. Bebeğimin katili. Gerizekalı. Sonra e, başka başka Yazgı'yı aradık. Rojbin'i aradık. Süreyya'yı aradık. Duygu'yu aradık. Duygu'yu aradık. Başka kimi aradım ben? Zümrüt'ü aradım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Dilara Öner. İyi günler diler.